Çocukluğumuz bu topraklarda geçti bizim. O zamanlar at binmeye gelirdik buraya. Ovanın düzlüğünde yüzünü de rüzgara verdin mi senden paşası olmazdı. Sen büyük şehirlerde mi büyüdün?
Karışık. Orada burada. Şu ağaç ne ağacı?
Kara ağaçtır o. Herkesin sırrı ondadır. Derler ki kökleri bütün ovayı köyleri sarmıştır.
Burada çok mu sırlar vardır?
Burada herkesin bir sırrı vardır. Bunca sırrı yalnız kara ağaç bilir. Bir gün dile geleceğini söylerler. Senin de sırların var. Tutarsın içinde belli. Niye buraya geldiğini bile daha demedin.
Benim sırrım. Ben o...
Eşkıyalar. Gel buraya.
Ömer Ağa! Fare gibi saklanma da çık ortaya. Çık da şu yarım kalan işi bitirek.
Git belanı başka yerde ara Hamido. Ben sana ağır gelirim.
Uzun etme Ömer.
Ömer kim bunlar? Ne istiyorlar?
Eşkıyalar. Başımızın belaları.
Silahını bırak, teslim ol bize.
Sıkıysa gel lan.
Geleceğim, geleceğim. Mermim bitsin. Geleceğim Ömer.
Merdi abi! Merdi abi! Merdi abi!
Hayırdır, ne oldu?
Eşkıyalar Ömer ağamı kara ağacın orada kıstırdı abi, yetiş.
Ya ne diyorsun oğlum sen? Koş git Feyzo'ya haber ver, adam toplayıp gelsin. Koş!
Tamam.
Ya biz sana ne dedik? Bizim derdimiz Celal Ağa'yla. Seninle bir işimiz yok dedik. Sen ne yaptın? He? İtibarımıza gölge düşürdün.
İtibarınız batsın sizin. Sizin topunuzu kurutmazsam bana Ömer demesinler.
Uzatma Ömer. Teslim ol. Ya çok bir şey değil zaten istediğimiz. Sadece Celal Ağa'ya bir selam göndereceğiz.
Ben senin anadan İran soyup yolladığım arabalara benzemem Hamido.
Anadan yürüyen değil. Ayıptır ayıp, yanında hanım var. Sadece çizmeleri çıkarsan yeter. Biliyorsun çizmeler ağanın şanındandır. Hem Celal Ağa'nın mesajımızı.
Ben senin ulan değilim. Bir şey diyeceksen çık karşına kendin de.
Sen Celal Ağa'nın oğlu değil misin? Hasan Ağa o. Ne fark eder? Ya senden daha iyi ulak mı olur?
Sen Celal Ağa'nın oğlu musun? Babanı Celal Ağa öldürdü. Celal Ağa.
Merdo!
Yettim Ömer.
Merdo dikkat!
Hamido, buraya geldiğimizi duymuşlar belli. Daha fazla zayiat vermeden gidelim artık.
Toplanın gidiyoruz. Bu korku Ömer'e yeter. Ömer Ağa! Şimdi gidiyorum. Ama yine geleceğim. Hesabımız burada bitmedi. Yürü!
Pusu kuracaksınız ha?
Var! Ya Kirve! Çatışmaya giriyorsun haberimiz yok ha. Vallahi alacağım olsun.
Ya Kirve vurmuşsun, ne diyorsun sen?
Ya ne vurulması, bir şey yok Kirve, sıyırdı geçti. Sen iyisin ha? Kızıydı öyle değil mi?
Nereye gider bu?
Bu kız kimdir Kirve?
Rüyalarıma giren kız.
Ne diyorsun ya? Gerçek. Ha ne duruyorsun o zaman? Koş git peşinden. Koş, ben iyiyim merak etme, sıyırdı geçti. Feyzolar gelecek şimdi hadi. Atla Safinaz'a haydi Kirvem haydi. Haydi kurban oldum.
Yeah! Yeah! Hayır!